Herkese merhabalar. Midyat kırk yedi T V ekranlarından kucak dolusu sevgiler, saygılar. Ben Veli Çiçek. Bugün sizler için çok güzel bir video hazırlıyoruz. Midyat'ın tarihi noktasındayız. Bugün sizler için çok güzel bir içerik hazırladık. Birazdan. Mardin'de, Adana'da, Urfa'da çok meşhur bir kahvemiz var. Adı Mırra. Dünyanın en acı kahvelerinden biri. Şimdi izleyenler, bazı arkadaşlarımız diyecekler ki nereden dünyanın acı kahvesi oluyor? Hiç kendinizi yormayın. Hemen Google amcaya sizin için soruyoruz. Bakın buradan bakabilirsiniz. Dünyanın en acı kahvesi Mırra adı üstünde mır kelimesinden geliyor arkadaşlar. Mır Arapçada acı demek. Bu kahveyi Mardin'de genellikle taziye evlerinde veriliyor. Maksat yani diğer acımızı paylaşmak için. Bugün bu tarihi noktada bu kahveyi sizin için yapacağız ve halkımıza vereceğiz. Bakalım onlar bu kahveyi nasıl beğenecek. Arkadaşlar kısıtlı imkanlarla burada bir masa kurduk. E, tüpü aldık. İnşallah annem bu videoyu izlemezse. <laughs> Tüpü bu arada izinsiz aldım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bakın simsiyah böyle çok acı bir kahve. Şu an sizin için yapacağız. Eldivenimi de taktım bu arada. Şu andan şöyle bir iki üç kaşık alayım. Çok acı olmasın. Bir, iki, üç,
Bir ay doğdu karşıdan, yar bakıyor
şöyle. Biraz olsun, tamam. Şimdi tüpümüzün altını yakacağız. Şurada. Evet arkadaşlar, kahvemizi şu anda koyduk.
yar bakıyor damdan dalal oy dalal.
Bir kez yanımdan gel geç, aklım al başımdan dalal oy dalal. Aklım al başımdan dalal oy dalal.
Ee, arkadaşlar kahvemiz yaklaşık yarım saattir pişiyor. Tabii biz de piştik bu güneşin altında. Birazdan kettle'ımıza koyacağız. Şöyle biraz altını şey yapayım. Kısayım. Bunu kettle'ın içine koy, kettle diyorum ya. Çay termosunun içine koyduktan sonra hemen sokağa ineceğiz. Bakalım bu kahvenin tadını nasıl arkadaşlarımız bizim için söyleyecek inşallah. Tabii tanımadığımız inşallah içerler. Şöyle. Arkadaşlar hani derler ya bir kahvenin kırk yıllık hatırı var. Gerçekten o kadar acı bir kahve ki yani kırk değil en az bir iki yüz seksen yıl falan gider yani. Şu anda evet arkadaşlar kahvemiz kaynadı bakın. Şöyle göstereyim. Gel gel bakayım. Şöyle. Şimdi kettle'ımıza bırakacağız.
Heyecan yapma, dökeceksin. Ve hey, hey! Hepsini batırdı gitti valla.
Evet arkadaşlar biraz e, boşaltırken döktük ama sakallarımıza verelim şu an. Böyle kapattık arkadaşlar. Şu an Mırra kahvemiz burada arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Şu anda sokağa ineceğiz. En acı kahvelerden biri olan Mırra'yı halkımıza tattıracağız. Bakalım düşünceleri, yorumları neler. Size buranın meşhur bir kahvesini şimdi tattıracağız. İsmi Mırra'dır. Acıdır ama. İçer misiniz acı bir kahve?
İçeriz ya, neden içmeyelim?
Sonra sıkıntı olmasın değil mi?
Bakacağız tadına.
<laughs> Şimdi arkadaşımız dolduruyor. Ver bana. Yeter git, öldürdün adamı yeter. Hazır mısınız?
Hazırım ya.
Buyurunuz. Korka korka içtiniz.
Çok acı ya bu.
<laughs> Bitirebilir misiniz peki?
Bitiririm.
Biraz tuzlu kahve gibi oldu sanki ya.
Yok, bitiririm, hiç sıkıntı yok. Tatsız, acı ama iyi gider yani insan.
Hiç içtiniz mi bu kadar bir acı kahve?
Yok, ilk defa içeceğim.
Şimdi birazdan size bir kahve tattıracağız. İsmi Mırra'dır.
Tabii.
Acı bir kahvedir. İçer misiniz efendim?
Deneyeyim.
Tamam.
İçerim.
Gelsin kahve o zaman. Dikkat edin, acıdır biraz.
Tamam. Bu çok acı.
Nasıl tadı?
Ya tadı hiç iyi değil. Ee, çok acı. Beğenmedim, kusura bakmayın.
Yok kusura bakmayın, zaten acı kahve zaten dedim size.
Çok bir acı bir kahve. Hiç beğenmedim. Yani e, fena bir tadı var.
Fena. İlk defa içiyorsunuz galiba.
İlk defa içiyorum. Almak da istemiyorum elime.
<laughs> Peki. E, satmıyoruz zaten.
Çok acı.
<laughs> Şimdi size bir tane kahve tattıracağız ama çok acı bir kahve. İsmi Mırra'dır. Daha önce tattınız mı acaba?
Yok, tatmamıştım. Tadını Valla pek seven birisi değilim aslında acıyı.
Acıyla aranız nasıl bu arada? <laughs> Peki o zaman o zaman şimdi hazır mısınız?
<laughs> Ama tatmak isterim.
Kahvemiz geliyor.
İçelim bakalım.
Ee, bir dua okuyabilirsiniz.
Besmele getireceğim.
<laughs> Tamam.
Gerçekten çok acıymış. Ben acıyı da çok <laughs> sevmediğim için yani pek beğenmedim ama yani acı sevenler için güzel bir kahve.
Nasıl tadı yani? Neye benziyor biraz?
Ya benim için acı oldu.
Evet.
Ama güzel, yani güzel diyelim biz.
Bir şey söyleyeceğim. Evli misiniz? Bu arada bir şey söyleyeceğim de.
Yok, hayır.
Yani hayır, tuz koyuyor ya. Yani evet. Biraz alıştırma da oldu.
Yani o, herhalde o da bunun gibidir diye düşünüyorum.
Aynen. <laughs> Size birazdan bir acı kahve tattıracağız. Bütün sorumluluk size ait. Kabul ediyor musunuz?
Ya o kadar kötü mü kahve?
Ya kötü değil, acı biraz.
Acı. O sıkıntı olmaz.
E tamam gel.
Alayım.
Bu kadar yeter, öldüreceksin.
Öldürmeyin beni ya.
<laughs> Bismillah deyin bence her şey.
Bismillah.
<laughs> Son kahveniz olabilir.
O, bu nedir ya? <laughs> Bu çok felaket bir şeydir. Acıdır valla, ne olduğu bellidir bunun.
Mır.
Sağ olun, yeterli bu.
Peki suyumuz da yok. <laughs> Peki çok teşekkür ederiz.
İyi günler, kolay gelsin.
Merhaba.
Merhaba.
Adın nedir?
Kadri.
Buralı mısın?
Evet, buralıyım abi.
E sana bir tane acı kahve tattıracağız, olur mu?
Olur abim.
Tamam. Verelim kahvemizi. Dikkat et, acıdır ama.
Sıkıntı yok.
Tamam al.
Nasıl?
Allah razı olsun, çok güzel. Elinize sağlık.
Acı değil mi?
Yok.
Bir tane daha ister misin?
Bir tane daha da alayım.
Bir tane daha alalım.
Teşekkür ederiz.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten acı değil mi ya?
Yok vallahi çok dondur ya.
<laughs> Ya sabahtan içenler acı diyor da.
Alakası yok. Bu hakiki Türk kahvesidir.
Yok, mırra bu.
Bu Mırra Süryani kahvesidir.
Yok, bu Müslüman olanından.
He, Allah razı olsun.
<laughs> Peki, teşekkür ederim. Bence bütün dualarınızı okuyun. Son kahveniz olabilir.
Şey mi?
<laughs> İçin buyurun.
Aman aman şey.
Acı mı peki?
Yok, normal yani.
Peki, <laughs> teşekkür ederim.
Valla fazla acı olmasın, midemizi bulandırır şimdi.
Ya biraz fazla acı valla.
E bakalım o zaman. İçelim.
Evet, o zaman ver arkadaşım. Ver bir dakika. Size vereyim ben şöyle.
Eyvallah.
İçin bakalım nasıl.
Valla kötü ya.
<laughs> Nasıl tadı?
Valla acayip kötü.
Hiç içtiniz mi bu kahve kahve?
Yok ya, böyle kahve, kahve değil ki zaten bu.
Hepsini bitirebilir misiniz peki bizim için?
Yok ya.
<laughs> bir, bir, bir yudum daha alın bir.
Yok pistir ya, içemem. Vallahi içemem.
Peki, çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Adınız nedir?
Alexandra.
Ee, buralı mısınız?
Hayır, Ukrayna.
Ukrayna. Peki size Türkiye'de çok acı bir kahve tattıracağız. Sıkıntı olur mu?
Okey.
Peki olur. Gelin. Yeter. <laughs> Nasıl tadı efendim?
Biraz hoş. O kadar acı değil.
Hoş mu? Acı değil. Alışkınsınız galiba, belki Ukrayna'da acı kahve içiyorsunuz.
Aa, biz McCoffee içiyoruz ama McCoffee'nin e, biraz yükseği bu.
Bak coffee.
Yani kafe.
Kafe. He, peki.
Hı.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerçekten çok hoş.
Başka yorumunuz olur.
Ee, ziyaret eden arkadaşlara bunu tavsiye ederim.
Arkadaşlar biz mahallede kahve veriyorduk. Bu arkadaşlar geldiler, derler ki biz acı içeriz yani. Öyle mi? Doğru mu?
Evet.
İçer misiniz?
Hayatımız acı zaten. Biz bunu içsek bize bir şey olmaz.
<laughs> Ne yaşadın ya bu yaşta böyle? Peki teşekkür ederim. Yanındaki arkadaşın mı? Merhaba.
Kuzeniz.
Kuzensiniz.
Evet.
Ee, içer misiniz acı kahve?
İçeriz içeriz. Sıkıntı değil.
Maşallah ya, dünden hazır. O zaman gençlerin kahvesi gelsin bakalım. Biraz gençlere biraz. Bir dakika içime birlikte içeceksiniz, tamam mı? Sana da ver. Tamam. Üç deyince tamam mı? Üç.
Acı değil ki o.
<laughs> Acı değil mi?
Yok.
Emin misin? Kusar gibi oldun sanki. <laughs> Artistlik mi yapacaksın? <laughs> Sence nasıl?
Acı değil.
Sen galiba açsın değil mi? Kahve yedin bu arada. <laughs> Bir tane daha ister misin?
Acı değil zaten, bir şey olmaz.
Peki teşekkür ederim. <laughs> Değerli arkadaşlar, bu haftaki videomuzun sonuna geldik.
Bir şey.
Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum yapmayı ve en son kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere.
Bir ay doğdu karşıdan, yar bakıyor damdan dalal oy dalal. Yar bakıyor damdan dalal oy dalal.
Bir kez yanımda.